Herkese merhaba. Bu zihniyetle mutlu bir şekilde yaşayabiliriz. Kendinizi her zaman geliştirin. Dünya asla durmaz. Öğrenmeyi ve becerilerinizi geliştirmeyi, özellikle de işinizi geliştirmek için yapay zekayı kullanmayı asla bırakmayın. Gerçekçi olun. Her şey olduğu gibi, her durumun hem olumlu hem de olumsuz yönleriyle görün ve her zorluğu bir büyüme fırsatı olarak değerlendirin. Bugün elinizden gelenin en iyisini yapın. İmkansız değil. Bugün tüm potansiyelinizi ortaya koyarak elinizden gelenin en iyisini yapın, başarı gelecektir. Yaptığınız işi sevin. Yaptığınız işi severseniz, bu size ilham verecek ve işinizi kolaylaştıracaktır. Hatalarınızı kabul edin. Hataları başarısızlık olarak değil, ders olarak görün ve eleştiriden korkmayın. Rezil olmak hepimizin düşündüğü bir şeydir. Kimse doğduğu andan itibaren her şeyi bilemez veya bilemez. Herkes daha sonra pratik yapmalı ve öğrenmelidir. Bu klibi faydalı bulduysanız, lütfen abone olun, beğenin ve çevrenizdekilerle paylaşmak için paylaşın. Tanrı size bolluk ve bereket versin. Gelecek videolarda görüşmek üzere.